Selam arkadaşlar. Zeynep'in Çeyizi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyordum sağlık durumum yüzünden. Şimdi sizlere bu çok güzel, şirin, tatlı modeli anlatacağım İnşallah. Heyecan yapmam. Uzun zaman oldu. 2 ay aşkın bayağı geçti yani. Şimdi ben size önceden hazırladım. Şunu da hazırladım. Bir tane bundan anlatacağım. Çiçekten. Çok şirin ve yapması da gerçekten zevkli. Ben hani acaba sık iğne sıkıcı mı olur demiştim. Maalesef sıkıcı falan değil. Lazım olan bize. Ben tığla yaptım. Kürdan gibi şeylerle yapmaya kalktım. Çok küçük oldu. Yani hoş olmadı. Tığ kullandım. İpimiz, makasımız. İşte şimdi başlıyorum. Şimdi şu şekilde tığımla birlikte iğnemi sıkı bir şekilde, sabit bir şekilde tutuyorum. Şöyle. Arkadaşlar bir mazuratım olursa affola, çünkü uzun zaman oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 defa doladım. Şu şekilde tutayım. İlk zürafamı ben çift doluyorum. Sıkı olsun diye. Şimdi ben bunu buradan çıkartıyorum. Bu şekilde bu halkanın içini hiç saymadım. Ne kadar zürafa alıyorsa o şekilde doldurdum ben. Şöyle koyayım etraftan. Böyle. Evet, kızım bir şeyler söyledi. O yüzden bir durdurdum. Şimdi ben şuradaki ipten kurtulmak istiyorum. Beni rahatsız etmesin orada. Bunu ben polyesterden çalışıyorum. Gördüğünüz gibi ipek de olabilir. Bu şekilde. Bazen elim kadrajdan <laughs> çıkıyor olabilir. Çünkü gerçekten unutmuşum video çekmeyi arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi Azra da kuzeniyle görüntülü konuşuyor. Evet. Bir tane daha yapayım. Orası, yani arası boşluk kalmasın. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu, ay pardon, tripodumu düşürüyordum. Şimdi bu şekilde dolandım. Şöyle göz kararı 5 tane pipirik yapacağım. Şöyle yapalım. Şu şekilde şöyle 2, 3, 4 ve 5.'yi de yapıyorum. Şu şekilde 5 tane pipirik yaptım. Pipirik de yani <laughs> zemini yaptım. Unutmuşum. İsimlerini bile unuttum. Allah'ım. Şimdi neyse, ben şu şekilde gitmek istiyorum. Tersini daha çabuk. Böyle bu şekilde zürafa yaparak dolduruyoruz. Şimdi bu şekilde şöyle bir netleştireyim. Sık iğnemi doldurdum zürafa ile birlikte. Bak. Zürafamızla sık iğnemizi yaptık. Kelimeleri karıştırdık. İşleri bari <laughs> karıştırmasak.
Vallahi güzel de olsa, hani anlatımım çirkin de olsa ben bu videoyu paylaşmak istiyorum. Çünkü bu motifler çok hoşuma gitti. Çok şeker ve tatlı. Her yerde her şekilde kullanılabilir. Ve gerçekten göründüğü kadar zor olmadığını anlatmak istiyorum. Bunu paylaşarak. Birazcık acemilik çekiyorum. Çünkü gerçekten unutmuşum. Benim bu ipim biraz kalınmış. Diğerlerine göre biraz iri oldu. Ama tutturunca o kadar da çok belli olmuyor. Şu şekilde. Aslında renkleri çok güzel renk. Ama kamerada o şekilde gözükmüyor. Şimdi bu şekilde tamamlayalım. Tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben tamamladım sayılır. Şurada küçük bir yer ayırdım. Onu da motifimi tutturmak için ayırdım. Şu şekilde bunu çakmakla yakmadım. Kadrajı şaşırıyorum, bu tarafa gidiyorum. <laughs> Yalnız biraz komik bir video oldu sanki. Böyle çok acemice oldu. Şu şekilde ipleri yakmadım bir yerde belli olsun diye. Şimdi ortada bir tanesini bırakıp şurada şu şekilde herhangi bir zürafanın içinden, yani tam ortasına denk gelecek gibi şekilde şöyle ben bu zürafayı, ben video çekecek olduğum zaman ustalar da coşuyor, çocuklar da coşuyor, mahallede herkes coşuyor. Benim videom sayesinde herkes bu <laughs> harekete geçiyor. Kapı pencerede kapatamıyorum maalesef, çok sıcak. Bunun altı sıcak var. O yüzden sesler eşliğinde videomuzu çekiyoruz. Allah'a şükür. Evet, şimdi şu şekilde batıp artık bunu buradan kesebilirim. Şu şekilde.
Şimdi yeşiline geçiyorum. Şimdi ben zemine zürafa yapmadan model çıkartıyorum diye yapmadım. Hani zürafa da yapabilirsiniz. Yapmadan da yapılabilir. Şöyle biraz daha netleştireyim. Bu şekilde. Şunu öncelikle bir yapalım. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içine geri dönüyorum. Ve tekrar yanına bir tane daha zürafa yapıyorum. Bu şekilde arayı istediğiniz modelde yapabilirsiniz. Şu an 6 tane zürafa yapacağım. 2, 3, 4, 6. 1, 2, 3, 4 tanesini içine geri dönüyorum. Bu şekilde bir daha yapacağım. Küçük bir daha olacak. Şimdi geriye dönüyorum. Eksilterek 3, 2, 1 diye netleştirmeye çalışıyorum. Evet. 4, 3, 2, 1 diye bitiriyorum. Ve birinciye, yani son zürafayı biraz şu şekilde şöyle yapayım. Netleşti. Bu şekilde biraz büyük yaptım. Aynı şekilde tekrar geriye dönüyorum. Şimdi şu ipimi düğümleyeyim.
Yuvanın içine girdim. Girdikten sonra iki zürafa yapacağım. 1 2. Şimdi başa döndüm. Burada bir tane arttırıyorum. Hemen dibindeki zürafaya geçiyorum. 2. Hemen bir tane de burada arttırıyorum. 3. Bu şekilde tekrar başa dönüyorum. Bir tane arttırıyorum. Devam ediyorum. Ve yine bir tane de arttırıyorum. 1, 2, 3. sıraya geldik. Yine aynı işlem. Başa dön. Bir tane arttır. Devam et. Sonra gel. Yine sonda bir tane daha arttıralım. Şimdi ben bu ipi değiştirmek istiyorum. Evet. Şimdi ipimi dedim, başa döndüm. Yine arttırıyorum başta. Normal devam ediyorum zürafamı yapmaya. Netleşmekte sıkıntı yaşıyorum bugün. Evet, sona geldim. Yine burada bir tane arttırma yapıyorum. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sırada arttırma işlemi yapacağım. Sonra eksiltmeye geçeceğim. Şimdi başa döndüm. Son arttırmamızı yapıyorum. Bir de sonda yapacağız. Son sırayı yapıyorum. Evet, şimdi burada da arttırıp bırakıyorum. Şimdi başa dönüyorum.
Bir tane pipirik yapacağım burada. Bir tane pipirik yaptım. Evet. Hiç arttırma işlemi yapmadan devam ediyoruz. Burada biraz hızlı yapıyorum. Bunu herkes yapabilir zaten. Yaparken de anlattığım için herhalde sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. Şimdi burada bir tane daha pipirik yapıyorum. Böyle eksiltirken hep pipirik yapacağız. Evet. Evet. Bu şekilde şimdi pipirik yapıyorum. Burayı ben bu şekilde tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben tamamladım yaprağımı. Şimdi bu ipimi buradan kesmedim. Bu şekilde tam arttırma yaptığımız ve arttırmayı bitirdiğimiz son arttırma bu şekilde tutturdum. Şimdi Oyamızı alıyorum. Böyle bu şekilde. Bakın orada bir tane kalacak. Bir tane şimdi buradan tutturacağım. Şimdi buradan bir tane tutturacağım. Bu şekilde. Direkt aşağıya iniyorum. İnemedim. Bakın indim. Şimdi şurada bir tane bırakmıştık ya. Onun tam ortasından şu şekilde de olabilir. Nasıl aynı şekilde olacak. Şimdi heyecan yaptım ya, dolaşıyor. Normalde az önce yaptım, hiç dolaşmamıştı. Şimdi şöyle direkt aşağıya az uzun bir piprik şeklinde tutturuyorum. Bakın sabitledik bile. Ben alttan geçme taraftarıyım. Çünkü üstten geçme sanki dönük oldu gibi geldi. Bu da biraz zorluyor alttan olunca. Şimdi ikincisi biraz uzun olacak. Şu şekilde. İkincisini yaptık. Şimdi üçüncüsüne geldi sıra. O da kısa olacak. Evet. Şimdi Aşağıya iniyorum. Zürafa yaptım. Tekrar tepesine bir tane zürafa yaptım. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Arasına yaptığımız işlemi yapıyorum. Aslında yeterli bu kadar. Şimdi şöyle biraz düzeltelim. Şekillendirelim. Evet. Bence çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Gerçekten şu şekilde beyazın üzerine koyayım. Gerçekten harika oldu. Güzel bir model. Hem zevkli hem de görüntüsü çok ağır bir model. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kolay gelsin.